Herkese günaydın. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün İtalya'dayız arkadaşlar. Metroya bindik ve metroyla e, Villa Borghes'in olduğu e, durağa geldik. Hemen ilerleyeceğiz. Büyük bir bahçeye götüreceğiz sizi. Orada çok güzel bir kayık turu yapacağız. Belki biraz kahvaltı edeceğiz. Hep birlikte bakalım bugün neler yaşayacağız. Şimdi bulduk biz Villa Borghes'i. Ee, burası bir nehir. Ya aslında burası çok kocaman bir park. İçerisinde müzelerin olduğu, böyle güzel e, aktivitelerin yapıldığı bir alan, yani bir park alanı. Burada da ufak bir nehir var. Burada kayık turu yapabiliyorsunuz. Biz de sabah bunun için geldik yapalım diye ama şu an henüz kapalı. Ee, açılmasını, evet, açılmasını bekleyeceğiz.
Şuradan kiralama yapılabiliyor.
Belki o sırada şöyle biraz turlarız, bir bakarız etrafta başka daha neler var diye. Bu taraftan kiralama yapılabiliyor. Böyle e, boylu boyunca bir tur yapılıyor ve çok güzel fotoğraflar çıkıyor aslında ortaya. Bakalım biz de deneyeceğiz.
Burayı çok e, turistler bilmiyor aslında. Biz de böyle araştırmalarımız sonucunda bulmuştuk.
Ya evet, e, ya burayı e, insanları da bilmiyor. Yani İtalya'da genel bir sorun, şu ana kadar yaşadığımız bir sorun. Gerçekten hiç yardımcı olmuyorlar turiste. E, bir yer soruyorsun, e, çok fazla yardım etmiyorlar, söylemiyorlar, göstermiyorlar.
Bıkmış adam artık.
Ya bıkmışlar ya da artık bilmiyorum artık sebebi ne. E, daha önce mesela Paris'e gitmiştik, e, daha rahat etmiştik orada. Burada o konuda çok zorlanıyoruz mesela. Ee, bir de yön gösterici tabelalar yok. Ne nerede çok fazla belli değil. O konuda bayağı bir zorluk çekiyoruz şu ana kadar. Bakalım <laughs> yani umarım bundan sonrası rahat olur. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Oradan çıktık arkadaşlar. Oraya tekrar döneceğiz. Buraya çok yakın bir yer zaten. Merkezi yere geldik. O videoyu açılış yaptığım yerdeyiz aslında şu an. Ara sokaklara geldik. Burayı çok önerdiler. Ee, şimdi burada bir kahve, kruvasan yiyelim. Ondan sonra kendimize gelip devam edelim.
Evet arkadaşlar, bayağı gürültülü İtalyan işi bir yere geldik. Biraz sesli konuşuyorum.
Gerçekten çok güzel bir yere geldik ve burayı kesinlikle tavsiye ediyorum geleceklere. Fiyatlar uygun ve gayet lezzetli gözüküyor.
Evet, fişi de ben buraya koyayım.
Good Leaf buranın ismi arkadaşlar. Ee, hemen Villa Borghese e, meydanı, Popolo meydanının yanında yani.
Karşısındaki sokaktan girince bir de şöyle bir şansımız oldu.
Karşısındaki sokakta.
Biz böyle kendi aramızda Türkçe konuşurken cevap veren de Türk çıktı. Daha doğrusu Azerbaycan Türk çıktı.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyorum. Ne aldık onu gösterelim size. Ben şöyle bir pen şokola aldım. Çikolatalı ekmek aldım arkadaşlar.
Ben de fıstıklı kruvasan aldım.
Aa,
Bir de iki tane espresso macchiato aldık arkadaşlar.
bu da şöyle.
Espresso macchiato'yu tavsiye ederim espresso içemeyenler için. Çünkü içerisinde bir damla süt oluyor. Biraz daha yumuşak içimli oluyor. Hemen boyutları da yine aynı espresso bardağı gibi. Bunları içeceğiz, yiyeceğiz.
Evet, bir tadına bakayım ben.
Ben de hemen bakmak istiyorum.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı taze.
Lezzetli.
Aynen. Çok taze ve lezzetli. Tam böyle kruvasan formunda değil. Biraz daha top gibi ama lezzetli. Güzelmiş.
Furkan'ınki pen çikolata çünkü.
Evet. <laughs> Seninki de tam öyle değil ama sanki.
Benimki yok yok kruvasan benimki.
Evet.
Fıstıklı kruvasan benimki. O zaman biz bunları yiyelim sonra dönelim.
Sonra görüşelim. Evet, ben biraz acil <laughs> acele davrandım. Hatice Hanım yemeğe devam ediyor. Bir taraftan fotoğraf çekmeye devam ediyor. Şundan bahsedeyim size arkadaşlar. Espresso'nun yanında ücretsiz şekilde su da geliyor. Suyun iki çeşidi var. Biri gazlı, biri gazsız. Gazlısı bizim böyle e, nasıl mineral suyu gibi biraz.
Maden suyu.
Maden suyu kadar sert değil, mineral suyu gibi. E, onu da tercih edebilirsiniz. E, direkt söylemezseniz onu veriyorlar zaten. E, diğeri de bu su arkadaşlar. Normal bildiğimiz içtiğimiz su. Zaten Roma'da çeşmelerden de su içiliyormuş. Ama henüz öyle güzel bir çeşme bulamadık. Ee, öyle bakalım, onu da göstermek istedim size. Şu bölgeyi belki Da Vinci'nin şifresinden ya da Melekler ve Şeytanlardan izlediyseniz bilirsiniz arkadaşlar. Ee, Leonardo da Vinci'nin müzesinin oradayız. Burada bakın bir dikili taş var. Tabi Roma döneminde meşhur böyle şeyler. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi burada da sıklıkla rastlanıyor. Geniş bir meydan var ki bu meydanın ismini ben öğrenip size buraya bir yere yazacağım.
Popolo Meydanı olabilir mi?
Ben de onu düşünüyorum ama direkt söylemedim.
Çünkü bu bölge o ya, e, ama öğrenip altına yazarsın dedim.
Evet evet. Öğrenip altına yazalım inşallah. Doğrudur. Gerçekten çok güzel bir yer. Biz şimdi e, metroya bineceğiz. Vatikan'a geçeceğiz buradan. O şekilde.
Şimdi Vatikan Devleti'ne gireceğiz arkadaşlar. Sınırdayız. Sokağın başında bu arada rehberler var. Sizi biraz fazla darlıyorlar. Ee, işte rehberlik edelim, para kopartmak için rehberlik edelim diye çok darlanıyorsunuz.
Biz zaten araştırıp geliyoruz.
Ama e, heh, bence siz de araştırın. E, o şekilde gelin, daha mantıklı. Boşuna paranızı kaptırmamış olursunuz. Bu arada arkamda gördüğünüz yeri de hemen söylemek istiyorum. Burada birçok yerde bir eurocular var arkadaşlar. Buradan böyle hediyelik eşyalarınızı alabilirsiniz. Birçok yerde üç euroya, dört euroya, beş euroya farklı farklı fiyatlarda bulabileceğiniz şeyleri bu tip yerlerden bir euroya temin edebilirsiniz. O da aklınızda olsun.
Evet, şeyin ismini söyleyelim. Bakın şurası Vatikan'a gelmek için Ottavia diye ismini yazalım onun.
Ottavia durağı.
Ottaviano mu öyle bir ismi var.
Evet.
O metro durağı en yakını.
Hı hı.
Tabii şehrin Vatikan'ın merkezine kadar metro gitmiyor arkadaşlar. Oradan gelip böyle geldik.
Yürüyeceksiniz.
Evet, oradan yürüyeceksiniz. Bir tane tramvay yapıyorlar. Orası şu an inşaatta. Hadi biz şimdi yürüyelim, Vatikan'a gidelim.
Belki siz geleceğiniz zaman tramvay bile açılmış olabilir.
Açılır. Evet, olabilir. Hadi buyurun. Dur dur. <laughs> Evet, bir ülke daha kazandı şu an. Neredeyiz?
Şu an Vatikan'dayım.
Artık Vatikan'dayız.
Şimdi Roma'dayım.
<laughs> Hoş geldin Roma'ya.
<laughs> Burası bir sınır arkadaşlar. Evet, hep birlikte Vatikan'a girelim.
Evet, şöyle geldik.
İlerliyoruz arkadaşlar. Şu alan aslında Vatikan orası, değil mi?
Evet, burası Vatikan arkadaşlar. Burası yepyeni bir ülke. İtalya'nın içindeki en küçük ülke Vatikan.
Dünyanın da en küçük ülkesi, evet.
Dünyanın da en küçük ülkesi. Evet, yanlış ifade etmeyelim. Şimdi şöyle bir bakacağız, müzelere gireceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet. Bu sıra ya Bazilika'nın sırası ya da Vatikan Müzesi'nin sırası. Ona bakmamız gerekiyor.
Evet, e,
Vatikan Müzesi tıpkı Louvre gibi her eserin önünde bir dakika geçseniz gün bitiyor. Öyle bir yer.
aynen. Bu arada Vatikan Müzesi için ayrıca bilet almanız gerekiyor. Online bilet almanızı da öneririm. Ee, ve Bazilika ücretsiz arkadaşlar. O da aklınızda olsun. Ee, şimdi ona göre bakalım. Sıraya girelim.
Evet, sadece üstüne çıkmak, şöyle yukarıdan meşhur bir manzarası var ya, orası ayrı bir ücretliymiş. Biz yukarısına çıkmayız ama öyle bir görüntü sunabiliriz size.
Hı hı.
O şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten sıra bitmiyor. Bakın şuradan başlıyor, şöyle devam ediyor, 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 ilerliyor şu şekilde. Bitmiyor yani, gerçekten bitmiyor. Size biraz tarihinden bahsedeyim buranın. Biliyorsunuz burası e, ilk papa kabul edilen Aziz Petrus'un anısına yapılmış e, San Pietro, İtalyancası e, Aziz Petrus Manastırı, Bazilikası da Türkçe ismiyle ifade ediliyor diyebiliriz. Aziz Petrus kim? E, Hazreti İsa'nın üstüne burası muharref edilmiş İncil'e göre bu, ben kilisemi onun üstüne yapıyorum dediği zat. Evet, her çarşamba ve pazar burada Papa'yı görebiliyorsunuz. Tabi geldiğinizde Papa'nın olduğu günler daha da kalabalık. Bugün günlerden salı, dolayısıyla Papa muhtemelen bugün ya istirahattedir ya başka bir yerdedir. Ee, size biraz buranın tarihinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İtalyan Krallığı'ndan önce, bin sekiz yüz altmış birdeki İtalyan Krallığı'ndan önce burada küçük küçük cumhuriyetler, devletler vardı. Burası da Papa Krallığı'ydı. Papa Krallığı şu an iki yüz altmış birinci Papa var ve çok uzun yıllara, geçmiş yıllara dayanan bir şey. İmparator Neron'u duymuş muydun hiç daha önce? İmparator Neron Roma'yı yakmasıyla meşhur.
Evet, evet.
Ee, İmparator Neron Aziz Petrus diye o zamanki işte Hazreti İsa'nın havarilerinden bir tanesine aslında o yaktı diyor ve e, onu öldürüyorlar bir şekilde. Yani şehit ediyorlar Hristiyan inancına göre. Şehit edildikten sonra da onun devamı olan bir kilise bulunuyor. O tabii ilk papa. Oradan da bugüne iki yüz altmış bir tane papa gelmiş. Yani iki bin yıllık tarihi olan bir kurum, bir devlet diyebiliriz. Gerçekten çok derin bağlantıları olan bir yer. Küçük gibi gözüküyor ama içi dolu turşucuk derler ya, öyle bir yer. Ee, her yerden muhtemelen böyle bakanlar, rahipler vesaire de geçiyor. Çünkü burada aynı zamanda rahipler bakan arkadaşlar. Yani devlet bakanı, sanayi bakanı gibi düşünebilirsiniz. Burası bankaları olan e, bildiğiniz bir büyük parlamento aslında. Devlet diyebiliriz. Diye, devlet zaten. Bu şekilde hemen şöyle gösteriyorum. Vatikan Müzesi, yanlış bilmiyorsam şu bina olması lazım. Şu kubbeli yer Aziz Petrus olması lazım yine diye emin değilim. Bir de biliyorsun burada şöyle bir dönel merdiven var. O da şu binaların bir tanesinin içerisinde.
Ee, bu arada Papa'nın e, balkona çıkıp e, çarşamba günleri vaaz verdiği yer neresi?
Burası burası yine buralardan bir yerden konuşuyor.
<laughs> Acaba nerede?
Hatta o günlerde hepsi bu hepsi burada. O günlerde burada böyle bir sıra da alınabiliyormuş. Dinlemek isteyen, vaaz dinlemek isteyen ücretsiz şekilde de sıra alabiliyormuş.
Evet.
O şekilde arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim, bir gezelim, bakalım ama gerçekten turistten adım atılacak yer yok.
Çok kalabalık. Aşırı kalabalık yani.
Biliyorsun e, seviyorlar mı sevmiyorlar mı İtalyan milleti bilmiyorum ama bin dokuz yüz yirmi dokuzda Mussolini bir anlaşma imzalıyorlar ve Papa e, Mussolini'yi tanıyor, Mussolini de Papalığı tanıyor. Böylelikle burada bir devlet çıkıyor. Hani modern anlamda böyle ama iki bin yıllık tarihi olan bir yer burası. Evet, burada ara sıra böyle çanlar da çalıyor arkadaşlar. Kimin için çalıyor bilmiyorum. Ee, biliyorsunuz burada Swiss Guard'lar, yani İsviçreli muhafızlar var. İsviçreli muhafızlar Papa'yı koruyorlar. Onlar da bir gelenek burada. Yani Papa'nın muhafızları her zaman İsviçrelilerden seçiliyor. Eskiden Osmanlı padişahlarının da e, muhafızları her zaman Bilecik Söğüt kısmından, Yörüklerden seçilirmiş. Tıpkı onun gibi burada da bir gelenek var. Hala yaşatılıyor. Ee, bazen burada papalık seçimleri oluyor. En son yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir ya da on üçte yapılmıştı. Ve e, ilk zaman eğer karar veremezse buradaki kardinaller, şuradaki gördüğünüz duman, şey bacadan gri duman yükseliyor arkadaşlar. Ama karar verirlerse, yeni papa seçilirse de beyaz duman yükseliyor. Böyle de bir tarihi var. Bakın şurada yine şöyle heykelleri görüyorsunuz. Her biri tabii ki e, Hristiyanlık tarihi için önemli bir zattır. Şöyle hepsi gözüküyor arkadaşlar. Öyle yani Roma e, kısaca tarihtir diyebiliriz aslında.
Evet.
Tarihle yaşıt bir kent.
Şu kenarlara ben de bayıldım. Gerçekten işlemeler, tarih e, çok farklı.
Öyle. Evet, şu anda Vatikan Devleti'nin sınırları içerisinde yer alan San Pietro Bazilikası'nın iç kısmındayız arkadaşlar. Türkçe ismiyle Aziz Petrus Bazilikası. Ee, burası çok büyük bir yer gerçekten. Bir haç merkeziymiş Hristiyanlar için. Dolayısıyla birazdan belki görece-, göstereceğiz, göreceğiz. Hristiyan kadınlar buraya gelirken kapanıyorlar garip şekilde ve, e, erkekler de şort giyiyorsa onlar da pantolon giymesi isteniyor. Buraya giriş ücretsiz arkadaşlar. Size ilk başta bilet satmak isteyecekler. İnanmayın, direkt buraya kadar gelebiliyorsunuz. Bir sıra var. Gözünüzü korkutmasın, yarım saate bitiyor. Çok uzun bir sıra olsa dahi. Biz bugün hafta içi geldik. Tabii hafta sonu nasıldır bilemem. Şöyle ilerleyelim istersen.
Bu arada girişini hemen göstereyim. Giriş kapısı bu tarafta. Böyle bayağı büyük bir alan gerçekten.
Dünyanın her yerinden insan geliyor aslında buraya. Katolik mezhebine ait bir yer tabii ki. Ee, diğerleri de belki ziyaret amaçlı geliyordur. Yani Ortodokslara vesaire de geliyordur. Evet, bazilika büyük arkadaşlar. Dolayısıyla böyle taşıyıcı büyük kolonları var. Bir sürü küçüklü küçüklü kubbeler var. Tabii küçük dediğime bakmayın. Bayağı büyük ama tek bir kubbeyle tabii ki sığdıramamışlar. Bunun üst katı arkadaşlar Papa'nın da çalışma ofisi oluyor aslında. Üstünde bir de baca var.
Ee, Bacayı da anlatmıştım hikayesini biliyorsunuz. O papalık seçimleri burada gerçekleşiyor. Ee, gerçekten enteresan bir yer. Bence dünya gözüyle bir kere gelinip görülmesi gereken bir yer. Orta Çağ'da burası skolastik düşüncenin temeliydi arkadaşlar. Hristiyanlar e, aforoz edilmemek için buraya bağlılıklarını kanıtlamak zorundaydı. Hala daha İtalya devleti tabii ki Katolikliğin çok güçlü olduğu bir yer. Bakın şurada bir taraftan papazları, rahibeleri görüyorsunuz. Şöyle dua ediyorlar. Böyle enteresan bir yer arkadaşlar. Şuraya geçiş sanırım yasak. Ha bak şurası ne biliyor musun?
Şuradan sanırım şey değil mi?
Günah çıkarma dolapları.
Ee, günah çıkarma
Evet. Bak hatta bir tane adam çıkartıyor şurada.
küçük küçük yapmışlar orada.
Görüyor musun?
Aa,
Yani orada herhalde günah çıkar anlatıyor. Değil mi?
bir şeyler anlatıyor.
Bak bir tane rahibe girecek. Benim garibime giden şu oldu arkadaşlar. Avrupalı rahibe veya rahip yok. Genellikle Uzak Doğu'dan ya da Afrika'dan geliyorlar. Bu da enteresan bir şey.
Evet evet, çok fazla.
Yani biraz böyle devşirme yani onu da söyleyebiliriz.
Hı hı, aynen doğru.
O garibime gitti. Burası Hristiyanlık tarihinden ziyade siyasi anlamda da çok önemli.
Var bu konuda. E tabii tabii o da var.
Bütün yani bir hepsinin devlet başı gibi, yani bütün Hristiyan devletlerin başı gibi.
Hı hı.
Hatta işte biliyorsunuz e, Soğuk Savaş döneminde de etkin rol oynuyor.
Ha, doğru.
Özellikle Sovyet bloğunun yıkılmasında e, burası da çok önemli rol oynamış arkadaşlar. Sadece böyle bir kilise gibi düşünmüyoruz biz burayı. Gerçekten tarihini anlamak, siyasetini anlamak maksadıyla da biraz gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, Vatikan arkamızda kaldı. Roma ise önümüzde. Peki burası neresi? Burası bizim tarihimiz açısından da çok önemli bir yer. Burası Cem Sultan'ın, yani Fatih Sultan Mehmet'in öz kardeşinin bir süre boyunca tutsak edildiği yer olarak biliniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet e, Roma'ya onu vermişti çünkü içeride bir taht karışıklığı yaşamaması gerekiyordu. Ve Roma onu hapsedip bir yandan da fidyesini alıyordu. İşte orası burası arkadaşlar. Hatta Cem Sultan'ın torunları günümüzün İtalya'sında yaşamaya devam ediyorlar. Birçoğu Hristiyan olmuşlar tabii ki evlenmelerle vesaireyle. Burası da gerçekten çok enteresan. Kutsal Melek Kalesi olarak biliniyor. Sanırım Malta Şövalyelerinin yaptığı bir yer. Zaten burası boylu boyunca büyük bir cadde. Şu San Pietro Bazilikası gördüğünüz yerden geliyorsunuz ve bütün dünyadaki Katolik devletlerin büyükelçilikleri de burada yer alıyor arkadaşlar. İşte Brezilya olsun, Polonya olsun, Arjantin olsun. Hepsinin büyükelçilikleri de bu sokakta yer alıyor. Şu an burada bir inşaat var çünkü şurada bir arkeolojik alan gibi bir şey var sanırım. Biz oradan değil şu sokaktan gireceğiz. Biz sol sol yapıp tekrar buraya geri çıkacağız. Evet, nihayet Cem Sultan'ın esir edildiği yere geldik arkadaşlar. Kutsal Melek Kalesi'ne gelmiş olduk yani. Şu kısım arkadaşlar tarihte aslında içinden nehir geçen bir yer. Tiber Nehri'nin bir kıyısı, bir kolu da buradan akıyordu. Şu an tabii günümüzde kurutulmuş. Şurada da bir keman çalan birisi var. Büyük bir park burası aslında.
Evet, e, Kutsal Melek Kalesi'nin önünde bulunan, önünden akan Tiber Nehri'nin önündeyiz arkadaşlar şimdi de. Tabii her Avrupa kenti gibi, eski Avrupa kentleri gibi bu şehirde, Roma'da bir nehrin kenarında kurulmuş bir medeniyet, bir şehir arkadaşlar. Tiber Nehri artık günümüzde kurumaya yüz tutmuş ve ki yaz mevsimi olduğu için normal, belki kışın daha yüksektir debisi. Ee, size hikayesini anlatmak istiyorum. Romulus ve Romus ve Remulus isimli iki kardeş var arkadaşlar. Bu iki kardeş Roma bayrağında, yani Roma takımının bayrağında gözüken kurdun emzirdiği iki çocuk oluyor aslında. Bu iki kardeş, biri bir şehrin bir köşesine, biri diğer köşesine şehri kuruyor ve bugün o iki tepe Romus ve Remus tapınağı olarak hala bulunmakta. Burası da böyle güzel bir kent. Ben e, sevdim gerçekten. Şu an güneşten dolayı biraz bakmakta zorlanıyorum ama şöyle geldiğinizde güzel bir manzara sizi bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır videomuzdan.
Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de kanalımıza abone olun. Çünkü diğer videoları takip edebilirsiniz. Böylelikle bu sadece bir videoydu. Diğer İtalya videoları için de takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınıza da göndermeyi unutmuyorsunuz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.